Kadın olmanın bedeli cinayet mi? Hikayem 22 Ekim 1995 tarihinde Mersin'de başladı. Ben Özgecan Aslan. Hayat hikayemde kendimi güvende hissettiğim en özel yer ailemin yanıydı. Eğitimim için her türlü fedakarlık ve imkanları sağlayan ailem, küçüklükten beri hayalim olan Çağ Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazanmamda da en büyük destekçimdi. Aileme destek olmak için Kıbrıs'a gidip çalışmak da hayallerimden yalnızca biriydi. Bu ve bunun gibi gerçekleştirmek istediğim hayaller o geceye kadardı. 11 Şubat akşamı arkadaşımla vakit geçirmek için Tarsus'taki AVM'ye gittik. Yemek yedik ve çok güzel vakit geçirdik. Eve dönmek için Tarsus Mersin minibüsüne bindik. Bir süre geçtikten sonra arkadaşımla dahil herkes yavaş yavaş inmeye başladı. Benim ulaşacağım yere ise daha vardı. Otobüs yalpalayınca farklı bir yola girdiğimizi fark ettim. Etrafıma bakınca tek yolcunun ben olduğumu gördüm. Çok tedirgin oldum. Şoföre neden bu yola girdiğini sorunca tartışmaya başladık. Beni hemen indirmesini söyledim. Fakat o minibüsü kenara çekip üzerime doğru gelmeye başladı. Bana uzanan o kirli elleri gördüm. Çantamda bulunan biber gazıyla engel olmaya çalışırken defalarca bıçaklandım. Demir sopayla dövüldüm. Canice öldürüldüm. Ormanda yakıldım. Dere kenarına atıldım. Bir kadın olarak o caninin elinden kurtulamadım. Benim için adaleti arayanlar da vardı, kınayanlar da. Kıyafetime ve gece geç saatte orada olmamı yargılayan kişiler olduğu sürece kadın cinayetleri son bulmayacak. Peki, kadınların öldürülmediği bir dünyada yaşamak ister miydiniz? Özgecan Aslan.
Ayşenur Halil. İkbal Uzuner.
Emine Bulut.
Münevver Karabulut. Şule Çetin.
Güldünya Tören.
Biz isterdik. Unutmayın ki her kadın cinayeti bir trajedi ve toplumun tümünün sorumluluğudur.